Pazartesi sabahı başlayıp yine pazartesi akşamı biten diyetleri mutlaka duymuşsunuzdur. Peki diyet gerçekten işe yarıyor mu? Günümüzde eskisi kadar popüler olmasa da eskiden her on programdan beşi mutlaka sağlık programı olur ve bu sağlık programlarının birçoğunda da aynı konu tartışılırdı.
Hocam çok şişmanladım, nasıl kilo verebilirim? Şimdi evladım, bizim bir tane yöntem dediğimiz diyet var, diyet. Diyeti yaptın mı kilo verirsin.
Gibi sohbetler görmek mümkündü. Ancak günümüzde bu tür programların popülerliğinin azalmasıyla beraber pek çoğu yok olmaya başladı. Ancak diyet konusu halen birçok programda halen tartışma yaratmakta. Özellikle de magazin gibi programlarda bir iki tane
Ali Erbil nasıl kilo verdi? Şılaks şılaks. Selin Çiçek yağlarını eritti. Bum bum bum.
diye mutlaka haberler görmek mümkündür. Ve ardından konu bildiğiniz gibi diyete bağlanır. Peki gerçekten kilo vermek için diyet işe yarayan bir şey mi? Her ne kadar bilimsel olarak bir gecede üç kilo vermek mümkün olsa da bu sağlığınız açısından ciddi problemler doğurabilir. Eminim pek çok kişi hemen konuya bağlamamı istiyor. Amacım sadece sizlere cevabı vermek değil, ayrıca cevabın etrafındaki diğer sorunlara yardım etmek. Gelelim asıl konumuza. Açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki yaptığınız diyetler asla bir işe yaramayacak. Bunun ana sebebi gerek genler gerekse size bağlıdır. Bildiğiniz gibi diyetteki asıl amaç kilo vererek vücudunuzu şekillendirmek. Ancak toplumumuzun diyet anlayışının sadece yemeden olduğunu sanması, gerekse biyolojik olarak bizlerin vücudumuzun ufak bir kısmını müdahale etmemizdir. Tamam, ameliyatlarla da istediğimizi yapabiliriz ama o bizim konumuz değil. Yani demek istediğim şey şu. Sizler ekstra faaliyet göstermediğiniz sürece yaptığınız onca diyet hiçbir işe yaramayacak. Yapmaya çalıştığınız diyetin yanına spor ve benzeri aktivitelerle destek sağlarsanız amacınıza rahatlıkla ulaşabilirsiniz.